Hocam, El Cebbâr Celle Celaluhu ismi şerifi hakkında kısaca açıklar mısınız? Eyvallah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Bede'tu bi bismillahi rabbi ve maliki. Evet. El Cebbâr Celle Celaluhu. Zikrederken, okurken Allahümme ya Cebbâr Celle Celaluhu. Tek olarak zikrederseniz Ya Cebbâr Celle Celaluhu. Bu ismi şerifin tahakkuk. Bunları daha önce tahakkuk, taalluk ve tahalluk. Hep bu üç kavram bilirsek rahat anlayacağız. Hemen tahakkuk. Yani mübarek isim işlevini nasıl bize gösterir? Emirlerine karşı gelinemeyen, mutlaka ama mutlaka emrini infaz eden, hükmünü icra eden demektir. Efal, erzak ve ahlak. Efal fiiller, erzak, rızıklar hususunda dilediği hükmü verdiği gibi o hükmü de cereyan ettiren, gösteren demektir. Taalluk. Esmâü'l Hüsnâ ilmini bilen otoriter simalar şunu ifade etmişlerdir. Kişinin, müminin iç ve dış, yani zahiri ve batıni bütün organları ve duyularının, yani zahiri ve batıni bütün organlarının ve duyularının kendi isteği doğrultusunda hareket ederek iradesinin, iradesinin taalluk ettiği alanlarda ona boyun eğmesi için, zahir ve batınının iradeye boyun eğmesi için bu mübarek isme, yani Cebbâr Celle Celaluhu ismi şerifine ihtiyaç duyarsın. Nokta. Tamam mı? Şimdi tahalluk kısmı, Cebbâr ismi şerifinin tahalluk kısmı himmet ile gerçekleşir. Hocam biraz bunu açar mısınız? Hemen Maide suresi yüz onuncu ayete bakarsınız. Ayet uzun. Ben kısaca odak noktasını size hatırlatacağım. Allahu Teala yüce sahibimiz İsa Aleyhisselam'a hitaben, İsa Aleyhisselam'a hitaben şöyle demiştir. Tamam mı? Hani benim iznimle, ayetin mealini söylüyorum. Benim iznimle çamurdan, topraktan kuş biçimin, kuş biçiminde bir şey yapıyordun. İçine üflüyordun.
İçine üflüyordun da benim iznimle kuş oluyordu. Yani canlanıp uçuyordu. Orada bir izni, bir izni ayetin orijinalinde fetenfuhu, bir izni fetenfuhu, benim iznimle üflüyordu. O da uçup kuş oluyordu. Yine keza bakın burada Cebbâr ismi şerifi o kuş üzerine can verici, kanat açtırıcı olarak takdirini kazaya çevirip icra ettiriyor. Yine keza Bakara suresi iki yüz altmışıncı ayet çok bilinir. Hani İbrahim Aleyhisselam'ın kuşlarla Allahu Teala karşısında sınandığı ve duasına kabul, karşılık gördüğü mevzusunu anlatan Bakara suresi iki yüz altmışıncı ayette Allah buyurdu ki, mealini kısaca ilgili yer veriyorum. Öyleyse kuşların dört tanesini tut ve onları kendine çevir. İyice tanıdıktan sonra her dağın başına onlardan birer parça dağıt, sonra o kuşları çağır. Bakın kesti, parçaladı, dağıttı, kuşları çağır, koşa koşa sana gelsinler. Bil ki Allah gerçekten güçlüdür, hikmet sahibidir gibi ayetler bu manayı teyit etmektedir. Parçalandı, kondu ve Allah'ın izniyle cebbariyetin gereği olarak o kuşlar tekrar kanatlanıp uçmuşlardır. Yine tahakkukla ilgili ilk başta döndüğüm yere atıfla bir şey söyleyeyim. Bu meyanda, bu bağlamda Cebbâr Celle Celaluhu kulun kendisi dışındakileri iradesi doğrultusunda boyun eğdirmesi, bunu gerçekleşmesi anlamına gelmektedir. Buna göre onun zor kullanmasına kimse engel olamaz. Bakın bu zoru Türkçe'de tam anlayamıyoruz. Biraz sonra örnekleriyle açacağım. Yani bu cebri zorlama ile değil, örneklerini açacağım. Cebbariyetin senin üzerindeki tecellisiyle uyumaya mecbursun. Ama kimse ah uyumaktan yoruldum demez. Yemeye mecbursun. Su uç, içmeye mecbursun. Buradaki mecbur Türkçe'de e, zorunlu gibi anlaşılıyor. Kelimeleri siz takılmayın. O yani senin doğan ve fıtratın gereği bunu böyle yapmalısın. Nokta. Bu değişmez. Şimdi tahallukla ilgili olguya tekrar döneyim.
Şimdi insan, mümin, sizler, bizler Esmaül Hüsna'ya hayran ve esmadan, ilahi isimlerden aldığı tecelli ile eşyayı okumayı, kendisini okumayı şiar edinmiş, müşahede düzeyine çıkmış kişiler şu şekilde Cebbâr ismine karşı şu pozisyonda bir iletişime geçmeyi kendileri için şeref addederler. Bu ismi şeriften, yani Cebbâr ismi şeriften kişinin nasibi nefsinin zahir ve batınında olan eksikliklerini, yani kendisinin zahirinde ve batınında olan eksikliklerini gidermek için kendini ibadete ve taata zorlamasıdır. Sabahın üçünde beşinde kalkmak örnek olarak hoşuna gitmeyebilir. Zorlamasıdır dediği şu. Sabah namazını kalkacaksan ona göre kendini ayarlayacaksın. Bir üst düzeydeki yaklaşım olarak da haktan gayrısından uzaklaşıp asla nefsine tabi olmamalıdır. Yani canının istediği gibi yaşamak değil. Hazreti Muhammed'in örnekliği ile Hazreti Muhammed'in söylediği ile adım atmak zorundadır. Cebbâr ismi şeriften nur alacaksın. Böylece bunu yaparsan ne olur? Başkasına, başkalarına uyma derecesinden kendisine uyulan, tabi olunan bir mertebeye yükselir. Evet, tekrar edeyim. Hani çok bağışlayınız. Amiyane tabirle toplumda arkadaş kurbanı deniliyor ya, körü körüne gitti. Çevrenin ürünü oldu deriz biz psikolojik bir dil kullanacak olursak. Çevrenin ürünü olmaktan çevreyi sini kendi ürünü haline getiren, ıvır zıvır gündeme ve günceme ait şeylere boğulup da takılmak yerine kendisine tabi olunan, dinlenilen birisi olmak istiyorsan Cebbâr ismi şerifine sarılacak, canının istediğini değil, ilahi emrin gereğini yapacaksın. Nokta. Esmaül Hüsna ilmi ile otoriter isimler verdiğimiz bu manaya büyük çoğunluğu aynı şekilde aynı manayı vermişlerdir. Anlaşılan şu ki bu mübarek ismin Cebbâr Celle Celaluhu isminin manası bizlerin genel anlamda, klasik anlamda anladığı gibi kırıcılığın karşılığı olan hayırla yorumlanacak olursa, burada bir parantez açalım.
Yani kırılan kemiğin kendi kendini tamirinde bu ismi şerifin tecellisine işaret ediyor bu ifadede. Eğer o anlamla tevil edersen o zaman bu mübarek ad rahmet adından olur. Rahmet sıfatına dayanır. Şayet bu mübarek ismi ceberrut yani ululuk ve azamet manasında tevil edersen, edecek olursan o vakit Cebbâr ismi şerifi muntakim, intikam alıcı isimlere dahil olur, celali isimlere gider. Güzellikleri görmek isteyenler Basıt adının tecellisinden yayılma korkusu şayet kendilerine çok fazla galebe çalarsa, Basıt isminin tecellisiyle cuşu huruşa gelecek olursa bu ismi şerife yönelmeleri önerilir. Onları yoğuran, onların ruhunu inşa eden üstadları tarafından. Onlar derin konular, ben burada şu şekilde toparlayayım. onuncu Seyyid Cafer Mehdi Hazretleri Kemal isimlerinden Garip Celle Celaluhu ve Celal sıfatlarından ise Vacid ve Cebbâr esmasının tam mazharı idiler. Yine otuzuncu Seyyid olan Muhammed Zahid Hazretleri Celal isimlerinden Cebbâr ve Mütekebbir Celle Celaluhu ismine örnek olmuşlardır. Cemal isimlerinden ise Mübdi ismi terbiye edici avuçlarında görünürdü. Biz örnek olarak Enbiyayı, peygamberleri ve Ehli Beyt'i model olarak alıyoruz. Hepsinin işaret ettiği yer Kur'an'dır. O mübarek seyitlerden bir iki tane de örnek veriyorum. Şimdi Abdülkadir Geylani'nin Cebbâr ismiyle duasından bir örnek verip bol bol Cebbâr ismiyle ilgili bazı dualar önereceğim size. Ya Aziz, muhafaza et, zilleti küçüklüğü gider benden, İzzetinle ya Cebbâr Celle Celaluhu, kurtar beni her dertten. Abdülkadir Geylani böyle söylemiştir. Ehli Beyt ocağından kucağımıza ulaşan çok özel dualardan birkaç örnek vereceğim. Biseyfike ya Cebbâr. Aman Allah'ım bakın. Biseyfike, senin kılıcınla ey Cebbâr. Fektul aduvvena ve ya zâbihuzbah kulle kavmin tecebbarat. Ey Cebbâr, kılıcınla düşmanlarımızın boynunu, kafasını kopar.
İlahun ve cebbarun celilun ve cami'un bicahike evdi'ni meanin bihen tavat. Ya ilahi, ya Cebbâr, celil ve cami, celil ve cami şerefinle bana içinde gizlenmiş, dürülmüş manalar nasip et. Azgın ve zalimlere kahredici, aynı zamanda dertlere derman olucu, yaraları saran ve onaran sensin. Bundan istiyorum. Yine başka bir dua. Kaviyyun ve kahharun ve zulbatşi kahirun bibetşike ya Cebbâr seyfi tecerradet. Bakın hep duaların içerisinde sürekli ya Cebbâr geçiyor. Sen kuvvetlisin, kahharsın, alansın, cezalandıransın, kahredensin. Cezanla, almanla boyun alan demek burada. Ey Cebbâr, kılıcım kınından çekildi. Aman Allah'ım, aman Allah'ım. Böyle dualar zaten Ehl-i Beyt ocağında pişmiş. O ulu simaların küffara karşı mücadele ettiklerinde, kılıç çektiklerinde yaptığı dualardır. Başka ne olabilir? Ve bis seyfi ya Cebbâr faktul abduvena ve bil baçi ya kahhar fabtiş bimen begat. Ey Cebbâr, kılıç ile düşmanlarımızı öldür. Ceza ile ey Kahhar, yoldan çıkanları, haddi aşanları, müstahak olanları ancak sen cezalandırırsın. Seeltüke, senden istiyorum. Ya Cebbâr, ey Cebbâr, bil ismi suraten, Cebbâr isminle seri şekilde, süratli bir şekilde senden istiyorum. Bicahi mulukin bil azabi tevekkelet. Senin bu mübarek isimlerin hürmetine azapla görevlendirdiğin meleklerde tecelli eden tasarrufun hürmetine. Ve ya Rabbi ya Cebbâr, Rabbim sen, Cebbâr olan sen, esri bi kahrihim, onlara bir an önce seri bir şekilde kahret. Ve zelzil uzatel cinni kahran fezulzilet. Onları kahret, kahrınla cinlerin asilerini silkele. Bi kahrike ya kahhar, fekhar muanidi bismike ya Cebbâr felcin uhrikat. Ey kahhar, Cebbâr, kahrınla düşmanlarımın hakkından sen gelirsin. Ya Cebbâr, senin adınla, Cebbâr isminle o bedensiz varlıklar haddi aşmışsa yansınlar. Şimdi bu dualar tabii biz harp sahasında değiliz. Bütün bizim harbimiz, savaşımız, mücadelemiz nefsimizle, egomuzla. Cenab-ı Hak nefsimize karşı, egomuza karşı Cebbâr ismiyle sarılarak o disiplinle yaşamamızı nasip eylesin. Amin.